Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Bugün kış hazırlıklarından taze fasulye saklama yöntemini sizlerle paylaşacağım. Umarım denersiniz ve memnun kalırsınız. Asla buz kokusu olmayan en lezzetli tariflerden bir tanesi. Geçelim yapımına. Öncelikle ben dört kilogram fasulye için tarif veriyorum. Siz daha az yapacaksanız ona göre malzemelerinizi ayarlayabilirsiniz. dört kilogram fasulye için bir buçuk kilogram kadar domatesimi güzelce soydum ve minik minik doğradıktan sonra büyükçe bir tencerenin içerisine alıyorum ve üzerine bir yemek kaşığı kadar sofra tuzu ilave ediyorum. İsterseniz kaya tuzu da kullanabilirsiniz. O daha iyi de olabilir. Şöyle bir dolu dolu yemek kaşığı ilave ediyorum. Böyle yaparsak çok daha lezzetli oluyor. İyice karıştırıyorum ve kapağını kapatıp domateslerin güzelce ezilip suyunu salmasını sağlayacağım. Evet, domateslerimi güzelce karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve yaklaşık beş dakika kadar harlı ateşte pişmesini sağlıyorum. Ve domateslerimi gördüğünüz gibi güzel bir şekilde pişti, sularını saldı. Artık olması gereken kıvama geldi. Şimdi e, fasulyelerimizi öncesinde yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra tepe kısımlarını temizleyip ve istediğimiz büyüklükte kırıyoruz. Bu kırma işlemi tamamen kişiye özgü. İsterseniz daha minik minik de yapabilirsiniz. Daha iri de yapabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız o şekilde. Ben dört kilogram fasulye kullandım söylediğim gibi. Fasulyelerimin hepsini bir anda ilave etmiyorum. Parça parça ilave ediyorum. E, ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Her yerine domatesimin eşit bir şekilde gelmesini sağlıyorum. Karıştırdıktan sonra kalan fasulyemi de ilave ediyorum. Diğer kalan fasulyemi de ilave ediyorum şimdi. Son kısmı bu. Eğer sizin böyle büyük bir tencereniz yoksa e, ikişer kilo, üçer kilo, beşer kiloluk tencerede de yapabilirsiniz. E, dört kiloyu büyük bir tencereniz yoksa yapamazsınız. Bu sefer fasulyeleriniz e, zarar görebilir. Benim büyük bir tencerem olduğu için hepsini bir anda yapmak istedim. İyice karıştırıyorum. Domateslerimin her yerine geldiğinden emin olduktan sonra fasulyemi düzlüyorum ve kapağını kapatıp yaklaşık on dakika kadar e, harlı ateşte pişmesini sağlıyorum. on dakika sonra kapağını açıp kontrol ediyorum. Zaten hem fasulyeler suyunu salmış olacak domatesle beraber. Karıştırıyorum. Bir alt üst ediyorum. Zaten bu esnada gördüğünüz gibi domateslerimiz suyunu salmış olacak. Tekrar kapağını kapatıp iki üç dakika daha pişmesini sağlıyorum. Harlı ateşte bu işlemi yapıyoruz. Bakın fasulyelerimizin rengi koyu bir renk aldı. İstediğimiz kıvam bu şekilde. Şimdi e, pişmemiş haliyle karşılaştırma yapacağım. Bakın pişmemiş hali ve pişmiş hali bu şekilde olmalı. Fasulyeleriniz bu renge geldiğinde ocağımızın altını kapatıyoruz.
Herkesin evinde bulunan bu süzgeçlerle fasulyemizin suyunu hafif süzdürüyoruz. Çok hepsini süzdürmeyin lütfen. Birazcık sulu da kalsın. Çünkü pişirdiğimizde lezzet veriyor. Büyükçe bir tepsinin üzerine alıyorum. Bu yapma sebebimiz daha hızlı bir şekilde soğutmamız ve fasulyelerin daha fazla pişmesini engellememiz. Hepsini hızlıca tepsime aldım ve şöyle iyice her yerine yaydım. Daha serin böyle havadar bir yer varsa oraya da alabilirsiniz. Hızlı bir şekilde soğumaya bırakıyoruz. Bu suyunu da daha sonra çorbalarınızda, yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Ara ara bu şekilde karıştırarak fasulyelerimizi hızlı bir şekilde soğutuyoruz. Tamamen soğuduktan sonra artık poşetleyip buzluğumuza alma kısmına geliyoruz. Ara ara karıştırmayı lütfen unutmayalım. Ben kilitli poşet kullanmayı tercih ettim ama sizler normal poşeti de koyabilirsiniz. İstediğiniz kadar e, fasulyeyi buzdolabı poşetimizin içerisine alıyoruz. Kaç kişiyseniz ona göre e, çoğunluğunu ayarlayabilirsiniz. Biz dört beş kişilik bir aileyiz. Ona göre e, orta boy bir poşet bize yeterli oluyor kışın. Bu şekilde koyduktan sonra ağzını kapatıyorum kilidini. Kenar kısmından birazcık boşluk bırakıyorum. Bir pipeti içerisine sokuyorum ve pipetin havasını ağzımla çekiyorum. Ve son kısmına geldikten sonra artık hava gelmediğinde o kısmı sıkıp hemen pipeti çekiyorum ve bu şekilde vakumlamış oluyorum. Daha sonra tezgahın üzerinde düzlüyorum. Evet, tezgahın üstünde bu şekilde düzlüyorum. Bakın kalıp gibi çok güzel bir yer oluyor. İçerisinde hava kalmadığı için de çok rahatlıkla buzluğunuzda muhafaza edebiliyorsunuz. Böyle dümdüz bir kalıp gibi şekil oluyor. Bütün fasulyelerimi hazırladım. Artık buzluğa göndermeye geçti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.